Oradalar.
Nerede?
Sağda.
Hadi abi ya.
Ben kaçar.
Reis oynayın.
Oğlum daha ilk defa silah aldık bir dur.
İkinci Dereceden Denklemler soru çözüm.
Şimdi N F F verebiliyor muyuz arkadaşlar? Tanrılar savaşı mı oluyor? Ne oluyor amına koyayım?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka izlemediniz beni değil mi?
Ben izledim.
İzledim.
Yo yo izlemedi desene. Gio nasıl iyi oynat bakalım.
Darbuka müziği vereyim mi?
Ver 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 ver.
Bak eğer midden gelirseniz beni vurmayın. Şu an
Bitten, bitten gidersen jeti vurmayacakmışsın kanka. Reaksiyon sova.
Tamam. O beni vurmaz değil mi?
Ee...
Helal. üç tane arka. üç üç üç.
Atmadık mı comeback?
Attık mı?
Attık attık. Attık.
Merhaba. Merhaba ama ben genç değilim.
Kaç yaşındasın?
Ben yirmi beş bitiyor, yirmi altı olacağım.
Ben yirmi yediyim.
Ben de yirmi, ben de yirmi yediyim.
Ben de mi yaşlıyım o zaman?
Ben ben kırk beş.
Kardeşim acı gerçek ama evet yaşlısın ya.
ruh, ruh, Ruh yaşlarından bahsetmiyoruz. Ona girersek hapı yutarsın.
Bu sene sekiz yaşına bastım.
Aa ben de sekiz yaşındayım.
Süper süper.
Ne kadar çok ortak yanımız var ya.
Oy.
Aynen öyle.
Siz şimdi beraber sulukta kullanırsınız.
<laughs> Güzeldi, kabul et.
Oğlum oyun iptal.
Güzel kabul et.
Ben Winx'li.